Birinci soruda teğet çemberlerde benzerlikten küçük çemberin yarıçapının büyük çemberin yarıçapına oranı 2 bölü 3 eşittir. Küçük çemberin kirişinin büyük çemberin kirişine oranına eşittir. Yani 4 bölü 4 artı x'e. İçler dışlar çarpımından 8 artı 2x eşittir 12. 8 öbür tarafa atarsak 2x eşittir 4. X de buradan 2 bulunur. Bursa. İkinci soruda çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık soruluyor. Yani şu uzaklık soruluyor. Teğet çemberlerde benzerlikten küçüğün yarıçapının büyüğün yarıçapına oranı yani 2 bölü 2 artı x eşittir. Küçüğün kirişinin büyüğün kirişine oranına eşittir. Yani 6 bölü 9. İçler dışlar çarpımından 12 artı 6x eşittir 18. 12'yi öbür tarafa atarsam 6x eşittir 6. X de buradan 1 bulunur. Adana. Üçüncü soruda benzer şekillerde alanları oranı benzerliğin karesine eşittir. Buna göre teğet çemberlerde benzerlikten küçük çemberdeki TB kirişinin ayırdığı 4 alanının büyük çemberdeki TA kirişinin ayırdığı SA artı 4 alanına oranı küçük çemberin yarıçapı 2'nin büyük çemberin yarıçapı 3'e oranının karesine eşittir. Buradan 4 bölü S artı 4 eşittir 4 bölü 9. İşlemleri yapacak olursak S artı 4 9'a eşittir. S de buradan 5 bulunur. D şık. Dördüncü soruda B noktasından ortak teğet çizecek olursak 60'ın baktığı yay küçük çemberde burada 120, büyükte de 120'dir. O zaman C açısı 120'ye bakıyor, 60 derecedir. BC çapmış. Çapa bakan çevre açı 90 derecedir. Burası 90'dır. O zaman burası 30 derecedir. 30'un <clears throat> baktığı kenar 1 ise 90'ın baktığı kenar 2'dir. Yani burası 2'dir. Yarıçap da 1 birim bulunur. Adana.